Hoş geldin baba.
Hoş bulduk evlat. Sen kafaya koydun, sabaha kadar bunu bitireceksin anlaşılan.
Boşuna burada iş çıkarmışlar. Çalıştırırım ben bunu.
Demek Hünkar Yaman seninle konuşmaya buraya geldi ha?
Hı, geldi.
Evlat, benim bildiğim Yaman Hanım burnu yere düşse almayacak kadar kibirli bir kadındır. Buraya senin ayağına geldiğine göre oğlunu öldüreceğinden korkuyor demektir.
Evet, bayağı korkuyor. Yalvardı bana bugün git diye. Mesut onlar artık. Git buradan dedi. Sen de korkuyorsun değil mi baba? Demir'i öldürmemden korkuyorsun. Bak baba. Bunlar beni ölüme gönderdi. Benim kalemimi kırdı. Karımı aldı. Ana oğul ikisinin de canını bin kere alsam benim için soğumaz. Ama sen demiştin ya, hatırlıyor musun? Can almak can vermek gibidir diye. Haklı çıktın. Benim hapishanede canım çok yandı baba. Sadece Züleyha'dan mektup gelmiyor diye değil. O Naci'nin can çekişirkenki hali gözümün önünden gitmedi. Geceleri rüyama girdi, uyuyamadım. Demir'e silahımı doğrulttuğumda kundaktaki bebeği aklıma geldi. Sen bu değilsin dedim Yılmaz. Hayat seni ne kadar bu hale getirse de sen bu değilsin dedim. O yüzden merak etme. Mecbur kalmadıkça Allah'ın verdiği canı almam. Ama mecbur kalırsam gözümü de kırpmam baba.
Aferin evlat.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.